Merhaba arkadaşlar, bugün tekrardan Kadir ne zaman yenerse o zaman çekmeyi bırakacağım ama Kadir'in pek umutlu olmadığı serüvende bu kez konuğumuz Eren. Ben Rodri'ye bir taktikle tek attım, Kadir'e de taktiği verdim, o da tek attı. Videoyu sonuna kadar izlerseniz arada bir yerde taktiği göstereceğim. Ben tek, Kadir Eren, bir de internet maçı oluyor bu maç.
La yirmi gidiyorum. La, la yirmi gidiyorum.
Sanırsam iki tarafta da kasmış olabilir, pek emin değilim ama avantaj onlarda. Bu da Beckenbauer avantajı. Bir bakmışsın Yusuf kuyudadır, bir bakmışsın Yusuf Mısır'a sultandır.
Ya bak sen ayrı, seninle ayrı konuşacağım, tamam mı bak? Elim ayağım zaten titriyor. Bırak abicim, bırak bırak. Lan bırak! Bırak! Bırak!
Bu arada skordan anlarsınız, adam akıllı birleşmeyince böyle oldu. Şimdi golü izleyebilirsiniz. Yeterli. Allah'tan Kadir gerizekalı oluyor bazen. Şu şutun güzelliğine bak be. Kanatlı dizilişe geçtim. Telefon attı, aramaya falan girdi ama o sırada gene gol atamadılar. Eren yeteneklerini sergilemek isterken batırdı. Mbappe önceki videoda Bünyamin, şimdi ise Eren tarafından gasp edildi. Kaleci ile penaltı atınca üstüne atacağımı düşünüyorlar, o yüzden her seferinde garanti gol. Şimdi Rodri taktiğine geçiyorum, garantisini veremem, haberiniz olsun. Videoda her şey görünüyor zaten. Üç kez iptala basıp açacağız. Maç skoru Emir üç, Eren ve Kadir bir. İkinci maça geçtik. Bence offside futboldan kaldırılmalı, çok saçma. Heves kıran sıfır heyecan dolma patlıcan golü.
Bebeğim burada estim. El Musto sesini aç. Bu da bir mekana en büyük jest.
Eren'le Kadir bilerek yapamazlardı bunu. Haaland babaannesinin aldığı güçle attığı ara pası sayesinde golü buluyoruz. Casillas'ın eldivenlerini evde unuttuğu gerekçesiyle maç sona eriyor.